Selamlar herkese. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu sefer karavan videosu değil, bireysel bir video çekiyorum. Sosyal medyadan takip edenler biliyor, yaklaşık 2 aydır, hatta 2 ay biraz daha aşkın bir süredir Dubai'deyim. Buraya yerleştim, burada çalışıyorum. Sizlerle bu videoda bu 2 ay içerisinde gördüklerimi, tecrübelerimi ve Dubai ile ilgili izlenimlerimi anlatacağım. Kısaca kendimi tanıtayım. İsmim Metin, makine mühendisiyim. Dubai'de uluslararası bir firmada petrol, enerji ve doğalgaz sektöründe yenileme ve iyileştirme projeleri üzerine çalışıyorum. Buraya öncelikle şunu söyleyeyim, ben buraya iş bularak gelmedim. Çalıştığım firmanın Türkiye ofisinden Dubai ofisine transfer oldum. O yüzden sizlerle paylaşabileceğim bir iş arama sürecim yok. Ben isterseniz direkt buraya gelişimle başlayayım. Yaklaşık aslında 1,5 yıldır konuşulan bir şeydi benim buraya transferim ama Covid'den dolayı çok mümkün olmadı, uzadı. Ağustos ayı itibariyle kesinleşti. Teklifi imzaladım. Ekim başında buradaydım. 2 ay aşkın bir süredir buradayım, çalışıyorum. Buraya gelişimle ilgili size bilgi vereyim. Ben buraya turist vizesiyle geldim. Turist vizesi önce employment visa denilen sizin bir miktar daha uzun kalmanızı sağlayacak bir vize, ona dönüştürülüyor. O süreçte de sizin burada çalışabilmeniz için çalışma ve oturum vizesine başvuruluyor. Süreç nasıl ilerledi? Şirket benim adıma başvuruyor. Oturum ve çalışma vizesine sponsor olması gerekiyor. Çünkü sizi buraya getiren şirketin belli bir ücret ödemesi gerekiyor. Başvuruyu yaptı şirket. Ben gerektiği zamanlarda, çağrıldığım zamanlarda ilgili kuruma gidip, devlet kurumuna gidip orada fiziken bulundum. İşte neler yaptım? Bir sağlık testine girdim. Sağlık aslında bir kan tahlili ve akciğer röntgeni çekildi. Çok basit bir işlemdi. Onlar temiz çıktıktan sonra bir de biyometrik kayıt için gidiyorsunuz ilgili devlet kurumuna. Biyometrik kaydınızı da verdikten sonra parmak izi ve göz izi alınıyor. Biyometrik kaydınızı verdikten sonra da artık sonraki süreç olan, yani vizenin alınması aşamasına geçiliyor. Burada biyometrik kayıt vizeyi almadan önceki son aşama. Toplamda bir aylık bir süreden bahsedebilirim. Bir ayın sonunda oturum vizemi aldım ve kimliğim, yani Emirates ID dedikleri, burada yaşayanların sahip oldukları kimliği aldım dijital olarak. Basılı halde yaklaşık 1,5-2 hafta sonra geldi. Onu da sayarsam 1,5 ayın sonunda hem oturum vizem vardı hem de kimliğimi almıştım. Süreç bu şekilde. Bu süre boyunca, yani vizeyi alana kadar ki süreçte ben otelde kaldım. Çünkü vize ve kimliğiniz olmadan ev kiralayamıyorsunuz. Vizeyi ve kimliği aldıktan sonra tabii o süreçte ben çok ev aradım. Nerede oturacağıma karar verdim. En sonunda bu şu an oturduğum evi tuttum. Yaklaşık 80 metrekare 1+1 bir ev burası.
İş yerime 20 dakika mesafede ve gitmek isteyebileceğim diğer yerler, işte Marina'ya, Downtown'a yaklaşık böyle 20'şer dakika mesafede bir yer. Böyle her şeyin ortasında yer alıyor. O yüzden benim için ideal bir semt burası. Ev tutma sürecini anlatayım. Türkiye'dekinden çok farklı değil. Burada da emlakçılar aracılığıyla ilerliyorsunuz. Ev sahibini de bulabilirsiniz. Ev sahibiyle direkt kendiniz de bu kiralama işlemini yapabilirsiniz. Şanslıysanız ya da ev sahibine ulaşma şansınız varsa. Ama şöyle bir şey var. Benim ev sahibim de expat, yani kendi ülkesinden başka bir ülkeye çalışmaya gelen kişi. Onlara expat deniyor. Benim ev sahibim de expat. Şu an kendi ülkesinde. O yüzden burada bulunamadığı için emlakçı aracılığıyla bu işleri yürütüyor. Türkiye'deki gibi emlakçıya komisyon verdim. Burada kiralar o eski Amerikan filmlerindeki kodaman dayıların cebinden çıkardığı o çek defterleri gibi çekler aracılığıyla burada kira ödeniyor. İsterseniz aylık çek yazabilirsiniz. 2 ayda bir ödeyebilirsiniz. 3 ayda bir ödeyebilirsiniz. Yani işte yılda 12 çek, 6 çek, 4 çek gibi. O tamamen sizinle ev sahibinin arasındaki anlaşmaya kalmış. Ben 6 çek anlaştım ama 6 çeki tek seferde yazıp verdim. Ev sahibi zamanı geldiğinde çekleri bankaya götürüp bozduruyor. Emlakçının komisyonunu da çekle ödedim. Ev kiralama bu şekilde kontrat yapıldı. Çekleri verdim. Akabinde ecari denen bir şey var. Bu aslında resmi olarak sizin bu evde kiracı olduğunuzu gösteren bir belge. Bunu almanız gerekiyor. Bunu aldıktan sonra ancak elektriği ve suyu üzerinize alabiliyorsunuz. Elektriği suyu açtırdıktan sonra da oturacağınız dairenin, apartmanın yönetimine bu ecari ve kimlik bilgilerinizi mail yoluyla iletiyorsunuz. Sizin eve geçmenize müsaade ediyorlar. Yani siz işte ev sahibinden, işte ev sahibiyle kontrat yaptım, bitti, eve geçebilirim diye bir şey yok. Dediğim gibi apartmanların yönetimine, sitelerin yönetimine o belgeleri mail yoluyla iletiyorsunuz. Sonrasında sizin eve geçebileceğinize dair bir izin maili atıyorlar. O maile istinaden yerleşebiliyorsunuz. Burada apartman ve site yönetimleri apartmanda yaşayanlardan oluşmuyor. Dışarıdan hizmet alınıyor. Bu hizmeti sağlayan firmalar aracılığıyla profesyonel yönetim hizmetleri alınıyor. Benim oturduğum apartmanda da bu şekilde. Çoğunlukla her apartmanın güvenliği var. Çok etkin, yani gerçekten kontrol ediliyor girişler, çıkışlar. İşte bir yabancı girdiği zaman ya da otoparka farklı bir araba girdiği zaman hemen tepenizde bitiyorlar. O yüzden gerçekten bu apartman güvenlikleri, güvenlik sistemi burada çok etkin. Ev bu şekilde, araba var.
Ben arabayı banka kredisiyle aldım. Instagram'dan biliyorsunuz, reklamını çok yapıyorum. Bir Ford Mustang aldım. Ford Mustang GT. Türkiye'de 10 yıllar boyunca çalışıp alamayacağım bir araba. Bu burada ise işte aylık maaşımdan makul bir ödemeyle alabileceğim bir araba. O şekilde aldım. Türkiye'deki gibi bankacılık sistemi, bir miktarını cebinizden ödemeniz gerekiyor. %20'si kadarını %80'ini banka veriyor kredi olarak. Burada faiz oranları çok düşük. İlk bana söylenen faiz oranı otomobil kredisi için %5'ti ama çalıştığım firmanın kredi notu yüksek olduğu için %3.2 gibi bir faiz oranıyla bana kredi verdiler. Ben de çok fiyat anlamında çok büyük bir fark yaratmadığı için banka kredisiyle arabayı almayı tercih ettim. Araba bu şekilde. Biraz yaşam giderleriyle ilgili bilgi vereyim. Buraya ilk geldiğim günden itibaren ilk ay boyunca yediğim, içtiğim ne varsa ben kaydını tuttum, hesabını yaptım ki sonraki aylarda beni neyin beklediğini görmek için. Şöyle söyleyebilirim. Arabam yoktu, oteli ben ödemiyordum. Sadece bu masrafın içerisinde taksi ücretleri, metro yani genel olarak ulaşım diyebilirim. Ulaşım ve yeme içme var. Toplamda benim harcadığım para 5000 dirhem gibi bir şeydi. Arkadaşlarım da öyle söylüyorlar. Burada daha uzun süredir yaşayanlara da sordum. Kira hariç, işte arabanın yakıtı dahil, arabanın bedeli hariç, arabanın yakıtı yani o aslında benim verdiğim taksi ücreti ve metro olarak düşünebilirsiniz yakıta vereceğiniz parayı. Yakıt ve yeme içme toplamda bir ay içerisinde 5-6 bin dirhem gibi bir bedelle burada yaşanır diyorlar. Tabii kirayı da eklerseniz, arabaya ödeyeceğiniz parayı da eklerseniz bir miktar artıyor tabii bu ama bir yaşam gideri hesabı yapacak olursam aylık 5-6 bin dirhem gibi bir ücrete burada geçinmeniz mümkün. Burada marketlerde dünyanın her yerinden ürünler var. Burası aslında böyle birçok ülkenin kesişiminde yer alan bir yer. O yüzden çok fazla farklı ürünler giriyor. Avustralya'dan da ürün var. Yeni Zelanda'dan da ürün var. Hindistan'dan da var. Japonya'dan da var. Amerika'dan da var. Marketlere gittiğiniz zaman işte bir üründen farklı çeşitler bulabiliyorsunuz. Hepsi farklı ülkelerden gelmiş. O anlamda hani Türkiye'de bulamayacağınız ürünleri de burada bulmanız mümkün. Bu anlamda zengin. Restoranlar da öyle. Dünyanın her yerinden mutfaklar var burada. Yani burada 10 dirheme de bir öğünü geçirebilirsiniz. İşte 60 dirheme de 100 dirheme de aslında üst sınırı yok. Gittiğiniz restorana göre değişiyor ama minimum olarak düşünürsek, sağlıksız yediğinizi düşünürsek 10 dirhem gibi bir fiyata bir öğünü geçirebilirsiniz. Benim gittiğim restoranlarda genelde ödediğim bedel 60-100 dirhem aralığında. Yani iyi beslendim diyebilirim. Öyle kötü şeyler yemedim çok fazla. 60-100 dirhem aralığında burada ortalama bir restoranda iyi bir öğün yiyebilirsiniz. Zomato diye bir uygulama var. Gittiğiniz restoranlarda size indirim sağlıyor. Burada çok etkin. Birçok restoranda geçiyor. Lüks restoranlarda bile. O yüzden bunu kullanarak ciddi tasarruf sağlama şansınız var. Zira ben kullanıyorum ve ciddi tasarruf sağlıyorum bu anlamda. Dediğim gibi çok etkin. %15 ile %10-15 ile %25-40'a kadar gidiyor bazı restoranlarda indirim sağlıyor. O yüzden ben bunu sıklıkla kullanıyorum dışarıda yemek istediğim zaman. Elektronik Türkiye'ye göre ucuz ama TL'ye çevirdiğiniz zaman pahalı. Burada çalışıp burada kazanıp burada harcayan biri için elektronik ulaşılabilir bir şey. Giyim de uygun Türkiye'ye göre, yine çevirmiyorum TL'ye. Ya bu üzerimde gördüğünüz tişörtü mesela 80 dirhem gibi bir paraya aldım ben. Türkiye'de tahmin ediyorum 150-160 TL civarındadır. Belki bu son döviz artışlarından sonra daha da artmıştır fiyatı. Yani Türkiye'ye göre işte bir miktar daha uygun. Benim genel gözlemim şu şekilde. Türkiye'deki fiyatlara göre buradaki fiyatlar yarı yarıya. Yani TL'yi dirheme atın, sadece sayısal olarak düşünün. Türkiye'de 200 verdiğinizde burada 100 veriyorsunuz. O anlamda fiyatlar genel olarak yarı yarıya. Yani tabii ki ürün bazında tek tek değerlendirmek lazım ama benim kendi gözlemim, yaptığım alışverişlerden çıkardığım sonuç, burada fiyatlar yarı yarıya Türkiye'den daha uygun. O yüzden burada çalışıp burada yaşayan birinin alım gücü Türkiye'dekine göre 2 kat daha fazla diyebilirim sonuç olarak. Biraz hizmet sektöründen bahsetmek istiyorum. Beni çok şaşırtan şeyler var çünkü. Özellikle 2 tane hadise var. Ondan bahsetmek istiyorum. Bir tanesi, burada evlere servis akaryakıt hizmeti var. Yani siz benzinliğe gitmek istemiyorsanız benzinlik ayağınıza geliyor. Aracılık servis ücreti almıyorlar. Pompada fiyat neyse eve serviste de aynı fiyata deponuzu dolduruyorlar. Bu benim çok ilgimi çekmişti. İş yerinden arkadaşlar kullanıyor. Bazen iş yerinin bahçesinde böyle yakıt tankeri falan görüyorum. Depoyu dolduruyorlar. Bir şey daha var. O benim bizzat kendi yaşadığım bir olay. Arabamın aküsü bitmişti. Kapalı otoparktaydı aşağıda. Gecenin 11'i çıkmam lazım. Akü yok. Arabayı çektiremem çünkü otoparktan o arabayı çekmek mümkün değil. Dar bir alan. Böyle bir sıkıştım. Sonra internetten biraz araştırdım. Bu arada ara ara notlara bakıyorum. Böyle sürekli nereye bakıyor derseniz telefona bakıyorum notlara, bir şey atlamamak için. Yadırgamayın.
İnternetten biraz araştırdım. Bir tane firma buldum. Yine evlere servis akü hizmeti diye aradım. Saat 11.30 falandı aradığımda. Saat 3'e kadar çalışıyoruz dediler gece. Dedim, adresi verdim. İşte aküye ihtiyacım var. Fiyat nedir? Şu, tamam dedim. 20 dakika içerisinde geldiler ve aküyü değiştirdiler. Yine servis ve aracılık ücreti almadılar. Yani getir götür ücreti almadılar. Aracı götürdüğümde ne ödeyeceksem akü ayağıma geldiğinde de aynı parayı ödedim. Bu da beni şaşırttı. Yani burada bazı hizmetleri işte yani gittiğinizde ödeyeceğiniz parayla aynı parayı ödeyerek ayağınıza getirebiliyorsunuz. O anlamda çok şaşırdığım şeyler oluyor. Onu söyleyebilirim. Burada hizmet sektörü çok sağlam çalışıyor. Biraz da sorulardan gideyim. Ha, bu arada ondan önce şunu söyleyeyim. Bizim ülkemizde nasıl bir ısınma gideri varsa burada da bir soğutma gideri var. Elektrik ve suyun yanı sıra bir soğutma bedeli ödemeniz gerekiyor. Takdir edersiniz ki burası, daha doğrusu bildiğiniz gibi burası sıcak bir ülke. Hava sıcaklığından da bahsedeceğim. Burası sıcak bir ülke. Burada ayrıca bir de soğutma bedeli ödemeniz gerekiyor. Aslında şöyle, soğutma bedelini ödediğiniz apartmanlar var. Bunlar aslında bölge bölge değişiyor. Soğutma bedelini ödemediğiniz apartmanlar var. Benim oturduğum apartman chiller free olarak geçiyor. Yani ben herhangi bir soğutma bedeli ödemiyorum. Sadece elektrik ve su ödüyorum. İşte klima ne kadar elektrik tüketiyorsa elektrik faturasının içerisinde onu ödüyorum. Bir de işte soğutmaya bedel ödediğiniz apartmanlar var. Ücret ödediğiniz apartmanlar var. Duyduğum kadarıyla yani elektrik su faturası kadar bir de soğutma faturası ödüyormuş öyle evlerde oturanlar. Bende o yok. Sadece elektrik ve su ödüyorum. Hava sıcaklığı ile ilgili biraz buranın mevsimiyle alakalı biraz bilgi vereyim. Çünkü bir yanılgı var. O yanılgı da senenin 365 günü buranın sıcak olduğu yanılgısı ki öyle değil. Hatta şu an Aralığın 5'i serin dönemdeyiz. Akşamları uzun kollu giyme ihtiyacı oluyor dışarı çıktığınızda. Ben klimayı açmadan evde kalabiliyorum. Hatta soğuk oluyor, gece klimayı kapatıp yatıyorum. Yani bir serin dönemdeyiz. Burada yılın 6 ayı çok sıcak. Nisan başıyla Eylül sonu arası, hatta biraz belki Ekim'in ortasına kadar sarkıtabiliriz. İşte Nisan başıyla Ekim ortasına kadar geçen süre çok sıcak dönem. Ondan sonra işte Mart sonuna kadar geçen sürede serin, hatta arada Ocak, Şubat ayları soğuk soğuk dönem de var. Yani 6 ay çok sıcak, 6 ayı sıcak diyebiliriz burası için. Ama şu an mevsim çok güzel, çok memnunum. Sıcağı hiç sevmeyen biri olarak şu dönemden çok memnunum diyebilirim.
Sıcağı sevmeyen biri olarak da Dubai'ye gelmem biraz ironik ama tabii biraz imkan açısından düşündüğüm için Dubai'ye gelmeyi tercih ettim. Vatandaşlık konusu var. Vatandaşlık vermiyor Dubai. Ne kadar kalırsanız kalın vatandaşlık alamıyorsunuz. Bazı sektörlere, bazı iş alanlarına altın vize dedikleri bir vize veriyorlar. Uzun dönemli kalmanızı sağlayacak bir vize. İşte bazı sektörlere veriyor. İşte doktorlar alabiliyor bunu, yazılımcılar alabiliyor. Onun dışında da bazı sektörler var. Yani böyle çok özellikli bir iş yapıyorsanız burada altın vize alma şansınız var. Ne gibi ayrıcalık var? 10 yıl boyunca burada kalabiliyorsunuz. Normalde çalışma vizesi burada 3 yıllık çıkıyor. Yani benim çalışma vizem 3 yıllık. 3 yılın sonunda tekrar bir 3 yıl daha uzatıyorsunuz. Sürekli böyle 3 yılda bir uzatarak devam ediyorsunuz. Altın vizeniz olduğu zaman 10 yıl boyunca tekrar vize yenilemeye gerek kalmıyor. İşsiz kalırsanız ülkeyi terk etme şeyiniz yok, durumunuz yok. Benim gibi işte normal vizeyle burada yaşayanlar işsiz kaldıktan belli bir süre sonra ülkeyi terk etmeli, terk etmesi gerekiyor. Ama altın vizesi olanların böyle bir durumu yok. Alkol ve eğlence konusu var. Alkol satışı süpermarketlerde yasak ama restoranlarda ve barlarda kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz alkole. Fiyatlar biraz yüksek. Yani böyle işte marketlerde bulunamadığı için fiyatlar biraz yüksek ama alkol bulma konusunda sıkıntı yok. Eğlence anlamında da çok fazla bir şey yok. Kısıtlama yok. Hatta şunu söyleyebilirim. Restoranlarda domuz eti bulmanız da mümkün. Ben çok şaşırmıştım. Bir arkadaşımla gitmiştim. Yabancı bir arkadaşımla restorana. Domuz sipariş edince bir şaşırdım. Yani servis ediliyor mu burada diyor. Servis ediliyor dedi. Hatta burada yurt dışı merkezli birçok restoranda domuz eti bulmak mümkün. Tatil günleri var. Tatil günleri burada cuma, cumartesi. Bizdeki gibi cumartesi pazar değil. Hala alışamadım. Pazar günü insanlara mesaj atıyorum. Uyuyoruz falan diyorlar. Bir şey yapıyorum. Şaşırıyorum. Tam oturmadı ama <laughs> zamanla alışacağım diye düşünüyorum. Onun dışında söyleyeceğim bir şey var mı? İş fırsatları var. İş fırsatları ile ilgili detaylı bir video çekeceğim. Aslında bilgi topluyorum. Burada uzun süredir yaşayanlardan nasıl iş bulduklarına dair bilgi topluyorum. Böyle daha detaylı bir video yapmaya çalışacağım. Sonuçta hani iş bularak gelmediğim için, kendi firmam içerisinde transfer olduğum için ben buraya çok fazla iş konusunda şeyim yok, bilgim yok. Ama detaylı bir video yapmaya çalışacağım, bilgi topluyorum. Kısaca şöyle söyleyeyim. Arkadaşlarımın söylediği şu. Burada iş bulmak isteyen kişinin buraya gelmesi gerekiyor. Çok böyle spesifik bir alanda çalışmıyorsanız iş bulmak için buraya gelmeniz gerekiyor.
Buraya geldiğinizde turist vizesiyle gelip burada bir süre kalıp iş arayabilirsiniz. Turist vizesiyle geldim, işveren buna sıcak bakar mı bakmaz mı diye düşünmeyin. Burada o çok büyük bir handikap değil. Çünkü zaten burada insanlar turist vizesiyle gelip çalışmaya başlıyorlar. Akabinde o çalışma vizesine dönüştürülüyor. Çok zor değil, kolay. O yüzden hani turist vizesiyle gelip iş aranabilir burada. Kendi alanınızla ilgili firmaları listeleyebilirsiniz. O firmaların yöneticilerine LinkedIn'den ulaşabilirsiniz. Ya da maillerini bulup mail atabilirsiniz. Ama bir şekilde buraya gelip yüz yüze tanışmak gerekiyor. Türkler hala burada bir miktar daha kıymetli, yani diğer bazı şeylere göre, ülke vatandaşlarına göre hala bir miktar kıymet görüyoruz burada. Nitelikli işlerde çalışma şansımız var. Ama buraya gelmek gerekiyor. Basitçe böyle söyleyebilirim. İlerleyen günlerde daha detaylı bir video çekmeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Eğer sorularınız varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz ya da bana Instagram'dan direkt mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.